Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan duyurdu. Tamamen yerli üretilecek. M K E K, Barutsan Roket ve Patlayıcı Fabrikası Enerjetik Malzemeler Üretim Tesisinde yurt dışından temin edilen modüler barut sistemi yerli olarak üretilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, M K E K Barutsan Roket ve Patlayıcı Fabrikası'nda enerjetik malzemeler üretim tesisi açılış etkinliği ve ürün lansmanına katıldı. Erdoğan, özellikle bir kez daha açılışını yaptığımız tesisin geliştirilen hibrit sistem, zırhlı muharebe araçlarının Boran yüz beş taşınabilir obüsünün hayırlı olmasını diliyorum. Açılışını yaptığımız bu tesisle Türkiye dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu patlayıcıları üretme imkanına kavuşuyor. Tesiste yurt dışından temin edilen modüler barut sistemi artık tamamen yerli imkanlarla üretilecek dedi. Memur ve esnaflarımıza bazı müjdelerimiz var diyen Erdoğan, emeklilerimize iki bin on sekiz yılında başlattığımız bayram ikramiyesi ödemesinin tutarını bin liradan bin yüz liraya yükseltme kararı almıştık. Memur maaşlarını on Mayıs itibariyle hesaplara yatırıyoruz ifadelerini kullandı.